Senin bilesin, beden toprak olsa da. Duyamasam da sesini, saramasam da tenini. İnan ki yeter bana, salla camdan elini.
Evet, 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 evet.
Yeter.
Gerçekten güzel. Yüreğine diline sağlık kardeşim.
Sağ olun hocam.
Evet, yine biz efendim bir şiirimize devam edelim programımıza. Şiir programı her şeyden önce. Canım yurdum diyor Ozan Ahmet Taşkın. Dizelerine bir göz atalım efendim. Güzel yurdum, canım yurdum. Bölemezler, bölemezler. Senin sevgini gönlümden silemezler, silemezler. Hep sendedir şehit yatan, ama vardır seni satan. Senin gibi güzel vatan bulamazlar, bulamazlar. Üzülme, üzülme daha, değerin bulunmaz paha. Yiğitler kalkıyor şaha, alamazlar, alamazlar. Gerekirse aksın kanlar, güzel bilmez kötü anlar. Senin değerini onlar bilemezler, bilemezler. Ahmedi gezer dert ile, hiç derdi yoktur mert ile. Söylüyor bunu şart ile, kalamazlar, kalamazlar. Evet, hakikaten öyle değil mi yani Ali Bey? Ne olursa olalım, ister şair, ister mesleğimizin değişik alanlarında, değişik mesleklerde olalım. Netice itibariyle çok güzel bir yurdumuz, çok güzel bir vatanımız var. Ama her güzelin de hakikaten de bayağı bir marifetli olunması gerekiyor bu memlekette yaşamak için. Siz ne dersiniz?
Bulunduğunuz bölge eğer gerçekten stratejik bir bölge ise ister istemez gözü olanlar bazı devletler olabiliyor. Bu yüzden ister istemez vatanımız üzerinde, güzel vatanımız üzerinde bazı planlar yapılıyor. Ve bunların çilesini muhakkak biz Türk gençleri çekiyoruz, Türk askerleri.
Evet. Muhakkak. Yani şimdi şurada elimde bir kayıt var. Saygıdeğer izleyenlerimize de şöyle gösterelim. Hakikaten Türk'ün ateşle, Mehmetçiğin ateşle imtihanın olduğu anlardan, alanlardan bir tanesi. Bir Çanakkale destanı yaşandı efendim. Bu topraklarda, bu memleketlerde. 1915 yılında, 92 yıl önce. Bu resimde bir kahramanımız var. Seyit Ali Onbaşı, Edremitli bir yiğit.
Mevzisi bombalandığında baygındır, kalkar, kendine gelir. Bakar ki mermiler sağda solda, kaldırır bir tanesini birkaç defa denedikten sonra 270 kilogramı kucağına almış olduğu gibi topun ağzına sürer ve bu topun ağzındaki mermi İngilizlere ait Ocean, Okyanus isimli zırhlıya isabet eder. Ve işte orada bir harekette hakikaten Çanakkale'nin kaderi Mehmetçiğin lehine işlemeye başlar ve o saatten sonra artık donanma zaferi, Çanakkale donanma zaferi kazanılmıştır. Tabi burada çok değişik sahneler var efendim. Oradaki Mehmetçiklerimizin annelerine yazmış olduğu mektuplar var. İsterseniz Hasan Ethem'in validesinin son mektubunu alalım. Hakikaten çok duygulu bir mektup. Ya bir edebiyat şaheseri diyebilirim. Diyor ki, valideciğim, 4 asker doğurmakla müftehir şanlı Türk annesi. Yani sen 4 tane Türk askeri doğurmuşsun. Ne kadar şanlısın, ne kadar iftihar edebilirsin. Nasihat-amiz mektubunu Divrin Ovası Niğde gibi güzel yeşillik bir ovacığın ortasından geçen derenin kenarındaki armut ağacının sayesinde otururken aldım. Tabiatın yeşillikleri içinde mest olmuş ruhumu bir kat daha takviye etti. Okudum, okudukça büyük dersler aldım, tekrar okudum. Şöyle güzel ve mukaddes bir vazifenin içinde bulunduğumdan sevindim. Gözlerimi açtım, uzaklara doğru baktım. Yeşil yeşil ekinlerin rüzgara mukavemet edemeyerek eğilmesi, bana annemden gelen mektubu selamlıyor gibi geldi. Hepsi benden tarafa doğru eğilip kalkıyordu ve beni annemden mektup geldi diyerek tebrik ediyorlardı. Gözlerimi biraz sağa çevirdim, güzel bir yamacın eteklerindeki muhteşem çam ağaçları kendilerine mahsus bir seda ile beni tebşir ediyorlardı, selamlıyorlardı, müjdeliyorlardı. Nazarlarımı, bakışlarımı sola çevirdim. Çağal çağal akan dere bana validemden, annemden gelen mektuptan dolayı gülüyor, oynuyor, köpürüyordu. Başımı kaldırdım. Gölgesinde istirahat ettiğim ağacın yapraklarına baktım. Hepsi benim sevincime iştirak ettiğini yaptıkları rakslarla anlatmak istiyordu. Diğer bir dalına baktım. Güzel bir bülbül, tatlı sedasıyla beni tebşir ediyor ve hissiyatımı iştirak ettiğini ince gagalarını açarak göstermek istiyordu.
İşte geçen bu dakikalar anında hizmet eri, efendim çayınız buyurunuz içiniz dedi. Pekala dedim, aldım baktım sütlü çay. Mustafa, bu sütü nereden aldın dedim. Efendim şu derenin kenarında yayıla yayıla giden sürü yok mu? Evet dedim, evet ne kadar güzel. İşte onun çobanından 10 paraya aldım. Düşünebiliyor musunuz? Savaş anı, ama savaş anında dahi sürünün sahibi çoban memnun ediliyor. 10 para veriliyor ve süt alınıyor. Valideciğim, 10 paraya 100 dirhem süt, su katılmamış. Koyundan şimdi sağılmış, aldım ve içtim. Fakat yukarıdaki bülbül bağırıyordu. Validen kaderine küssün, ne yapalım, o da erkek olsaydı bu çiçeklerden koklayacak, bu sütten içecek, bu ekinlerin secdelerini görecek ve derenin aheste akışını tetkik edecek ve çıkardığı sesleri duyacak idi. Şevket merak etmesin, o görür. Belki de daha güzellerini görür. Fakat valideciğim, sen yine müteessir olma, üzülme. Ben seni, evet seni mutlaka buralara getireceğim ve şu tabi manzarayı göstereceğim. Şevket, Hilmi kardeşleri de senin sayende görecekler. O güzel çayırın koyu yeşil bir tarafında çamaşır yıkayan askerler saf saf dizilmişler. Gayet güzel sesli biri ezan okuyordu. Ey Allah'ım, bu havada onun sesi ne kadar güzeldi. Bülbül bile sustu. Ekinler bile hareketten kesildi. Dere bile sesini çıkaramıyordu. Ezan bitti. O dereden ben de bir abdest aldım. Cemaat ile namaz kıldık. O güzel yeşil çayırların üzerine diz çöktüm. Bütün dünyanın dağ ve depdebelerini unuttum. Ellerimi kaldırdım, gözümü yukarı diktim. Ağzımı açtım ve dedim: Ey Türklerin ulu Allah'ı! Ey şu öten kuşun, şu gezen ve meleyen koyunun, şu secde eden yeşil ekin ve otların, şu heybetli dağların haliki, yaratanı! Sen bütün bunları bizlere verdin. Yine Türklerde bizlerde bırak. Çünkü böyle güzel yerler seni takdis eden ve seni ulu tanıyan Türklere mahsustur. Ey benim Rabbim! Şu kahraman askerlerin bütün dilekleri ismi celalini İngilizlere ve Fransızlara tanıtmaktır. Sen bu şerefli dileği ihsan eyle ve huzurunda titreyerek böyle güzel ve sakin bir yerde sana dua eden biz askerlerin süngülerini keskin, düşmanlarını zaten kahrettin ya, bütün bütün mahveyle diyerek dua ettim ve kalktım. Artık benim kadar mesut, benim kadar mesrur bir kimse tasavvur edilemezdi. Oğlum Hasan Ethem. Evet efendim, bu cepheden bir Mehmetçiğin, bir zabitin annesine yazmış olduğu gerçekten çok duygulu, çok edebi bir mektubunu sizlerle paylaştık. Bizler bayağı bir heyecanlandık. Umarım sizler de aynı hissiyatı yaşamışsınızdır. Evet, Dedik ya, kitabımızın ismi <clears throat> buydu, Affet Şehidim'di. Hakikaten başta da bahsetmiş olduğumuz gibi bizlerce binlerce yıllık bu vatan için kanlarını sebil etmiş, kanlarını dökmüş. Yani bir metrekaresi, bir santimetre karesi, bir milimetresi olmasın ki yani kanla ıslanmasın, kanla yıkanmasın. Evet, devam edelim bakalım şiirlerimize. Çünkü duygularımızı en güzel şekilde şiirler ifade etmekte İbrahim kardeşim.
Razıyım gel diyelim hocam.
Diyelim, diyelim İbrahim kardeşim.
Niye kaçıyor gözlerin gözümden? Sen de seviyorsun belli halinden. Saklamak istesen de bunu benden, bana sevgi akıyor, akıyor kalbinden. Unutma ne olur, aç bana sevgini.